Selam millet, bugün birçok insan tarafından değeri bilinmeyen F V kırk iki sıfır iki tankı ile beraberiz. Detaylıca anlatacağız, karşılaştıracağız. Neden değeri bilinmiyor, neden değerinin bilinmesi gerekiyor, bundan bahsedeceğim. Aslında bununla ilgili çok daha fazla maçım vardı ama gerizekalı iPad kendini beş nokta altı nokta bir güncellemesine güncelleyince favorideki videolarımın hepsi gitti neredeyse. Neredeyse değil, hepsi gitti bildiğin. Aslında iPad'in suçu yok, Wargaming suçu var. Niye beş nokta altı nokta bir güncellemesi geldi? Ve ben niye güncellemeleri otomatikte unutmuşum. Dolayısıyla oradaki bütün maçlar gitti ve sadece F V değil, inanılmaz zevkli maçlarım vardı Sinan'la beraber oynadığımız. Yani hiçbirisi, e, hiçbirisini şey yapamayacağım. Maalesef yalan oldu. Bu maçları da, e, bu videoyu çekmek için de, e, dün akşam oynadım maçların tamamını. Hatta bugün de, e, eşimin Nagihan'ın doğum günü. Ben burada sizler için <laughs> video hazırlıyorum. Değerinizi bilin. Şimdi öncelikle, e, birazcık şu üç yüz elli vuran tanklarla karşılaştıralım. Yani, e, T altmış iki A ve Obje yüz kırkı, e, şey dışı tutacağım burada. E, karşılaştırma dışı tutacağım. S T B bir, Leopard, e, E elli M ve M kırk sekiz Patton'la karşılaştıralım. Dakika başına hasar bakımından, e, Leopard'dan sonraki en yüksek dakika başına hasara sahip tank. E, deliş bakımından yine Leopard bir ile beraber en yüksek delişe sahip tank. iki yüz elli beş deliyor. Ki bildiğiniz gibi bu tankın eğer H mermisini kullanıyorsanız, e, gold'u yok. Gold'da çok büyük sıkıntı yaşarsınız ki bu tankı zaten H mermiyle kullanın. Diğer topu kullanmayın. E, deliş bakımından gayet iyi dedik. Ortalama hasarımız zaten standart fix diğer tanklarla beraber üç yüz elli. Birazdan farklı bir olaydan bahsedeceğim. Oraya girmeden bir genel hatlarını bitireyim de. Nişan alma bakımından birazcık bu tank kötü diğerlerine göre. bir nokta dokuz saniyelik nişan almasıyla diğer bahsettiğim tüm mediumlardan daha düşük. Bu bakımdan, e, bir seksen olsaydı gerçekten güzel olurmuş. T altmış iki'nin kaçtı? Merak ettim, dur. Onunki efsaneydi. T altmış iki'yi de alayım. Evet, bir otuz altı T altmış iki arkadaşlar, hesap edin. <laughs> Devam ediyoruz. Ee, maksimum hızımız elli kilometre. Bu tankın şöyle bir şeyi var. Oyunu bir seneden, bir buçuk seneden önce oynayanlar daha iyi bilirler. Bu tank arkadaşlar eskiden gitmiyordu. Daha doğrusu hareketliliği falan gayet iyiydi ama hız sınırlandırması vardı yani. Galiba otuz sekiz kilometreyi falan çıkıyordu maksimum. Ve bu ciddi bir dezavantajdı. Yani oynayanlar bilir. Belki de o zaman oynayanlar, e, şu an bu tankı bu yüzden tercih etmiyorlar. <laughs> O zamanlar gerçekten kötüydü. Daha sonra bunun hızını normal seviyeye getirdiler. Diğer mediumlar gibi elli kilometreye getirdiler. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. E, o, o dezavantajı da şu an tamamen kaybolmuş durumda. Evet, e, gövde dönme hızımız elli derece normal. Daha yüksekleri var ama herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız bakımından. Değişik bir zırh yapısı var. E, taretten genelde sektirmiyor ama sektirdiği durumlarda oluyor. Tamamen savunmasız bir taretiniz yok. Ama M kırk sekiz E elli M gibi, e, sağlam bir taretiniz de yok. Ön gövde üst zırhı iyi. O bakımdan sektirebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle karşı taraftaki mediumlarla karşı karşıya kaldığınızda adam sizin atacağınız yeri bilmiyorsa ön gövde üst tarafından sektiriyor tank. E, bu bakımdan avantajlı gerçekten. E, karşı taraftaki oyuncu bilmiyorsa özellikle nereye atacağını. E, şanslı atışlar sektirebilirsiniz gerçekten. Kağıt üzerinde gövde zırhı yüz yirmi bir milimetre ile medium arasındaki en yüksek zırh. Taret ise yüz doksan altı milimetre ama yüz doksan altı Mesela M kırk sekize bakıyorsun yüz yetmiş sekiz. Bunun daha yüksek olmasına rağmen M kırk sekizin tareti çok daha avantajlı. Çünkü genelde on iki gun magnetten oluştuğu için. Başka bahsetmediğim özellik var mı? Hmm. Bakın şöyle söyleyeyim. Oyuncu şu an se-, şeye, e, Blistars'ta bu arada F V seni ben fark etmiyor mu zannettim. Blistars'ta kayıtlı bin dört yüz elli iki oyuncu var. F V kırk sıfır, kırk iki sıfır iki tankını oynamış olan. S T B bire baktığımızda bin altı yüz kırk dokuz ki S T B bir çok daha yeni sayılır F V'ye göre. F V kırk sıfır oyunun en eski tanklarından bir tanesi. Leopard bire bakıyoruz üç bin yedi yüz seksen altı ile Leopard bir zaten burada farkı koyuyor bayağı bir. E elli M iki bin dört yüz on üç, M kırk sekiz bin altı yüz elli bir, T altmış iki ise üç bin altı yüz altmış yedi. Yani en az tercih edilen medium tank diyebiliriz. yüz yirmi biri saymazsak yüz yirmi bir yeni bir tank çünkü. Şimdi şu özelliğinden bahsedeyim. Bahsettik ya dakika başına hasar bilmem ne falan diye. Şimdi bu tankın en büyük ayırt edici özelliği zaten çoğunuz biliyorsunuz H mermisi. H mi? Bu H diye geçiyordu galiba ama ben H diyeyim hadi. Gerçi bu H mermi şeydeki yüz seksen üçteki bu H diye geçiyor ama farklı bir H. Şimdi bu tankın H mermisinin, e, H mermiyi taktığımızdaki delişi, delişi demeyeyim, dakika başına hasarı arkadaşlar inanılmaz bir seviyeye çıkıyor. dört bin yüz yirmi dörtlük dakika başına hasara sahip oluyorsunuz ki delişi de iyi, iyi yani gerçekten sıkıntı yaşamazsınız. Yani gidip I S dörde, e, I S yediye falan ön tarafından, ön alt tarafından delmeye çalışmayın. Onları delemezsiniz. Ama neredeyse tankların yüzde doksanını yan zırhından delebilirsiniz. Medium'ların birçoğunu ön üst taraf, ön gövde zırhından delebilirsiniz. Arkadan zaten delemeyeceğiniz tank yok. Yani, e, şöyle söyleyeyim, bir örnek olarak şey yapın. E, bir maçta on atıştan, yapacağınız on atıştan beşini bu H mermiyle vurabilirsiniz. Yani bu dakika başına hasar dört bin yüz yirmi dört olmasın da diğeri kaçtı? üç bin iki yüz. üç bin iki yüz ile dört bin yüzün ortalamasını alın. Yani bu tankın e, ortalama hasar, ortalama dakika başına hasarı üç bin sekiz yüz arkadaşlar. Bu da bunu, e, seviye ondaki medium arasındaki neredeyse en yüksek değere getiriyor. Aynen en yüksek değere getiriyor. Yani her zaman attığınız H mermi nüfus etmeyecek. Yeri gelecek yüz yüz elli de vuracaksınız. Bazen elli de vuracaksınız ama yani genelde, e, işi bilen oyuncular benim attığım on atıştan dokuzu H mermide, yani bu tankın H mermisinde tam nüfus ediyor. Etmediği durumlarda oluyor tabii ki. Bu denk gelecek ama genel olarak arkadaşlar bu tankın dakika başına hasarını üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz diyebilirsiniz. Bakın anında yapıştırdım burada H mermiyi. A P mermiyi o adamı alamayacaktım. O adam aşağı tarafa kaçacaktı ama şu an öyle değil. Leopard'ı gördüğünüz gibi geçiriyorum. dört yüz kırklık bir ortalama hasarı var. Ee, bu H mermisinin gayet iyi bir değer. Arkadan elli B geliyor bu arada. Fark ettim onu. Hemen sol alt tarafa doğru kaçıyorum. üç mermi yemek istemiyorum o tanktan. Burada biraz Leopard'la kapışalım. Leopard'ın neredeyse her tarafında H mermi atabilirsiniz. Adam bala göte inatla paletimi alıyor burada. Gördüğünüz gibi dört yüz kırk dört yüz kırk vuruyorum. I S dört sen ne yapıyorsun orada? Abi bırak artık paletimi ya. Rehin aldın beni Leopard. Yani hala çıkıyor. yüz canı kalmış orada, <laughs> hala çıkıyor namussuz. Gel hadi gel gel seni alayım da bir rahatla. üç mermi yedi yine. üç mermi attı bana. bin hasarı yaptı ki o adam muhtemelen Leopard bir ile ortalama hasarı bin, bin yüz falandır. Adam gene şeyini ulaştı.
Bakın bunu yapmayın mesela. Delemezsiniz I S dördü ön alt tarafında. Ben burada A P C'li mermi takıldı diye zannettim. Hızlı bir atış yaptım. Aslında orada sarılığı görünce hemen anlamam gerekiyordu ama yani I S dört, I S yedi gibi tanklara, E yüz de bunların arasında e, ön alt tarafından dahi delemiyorsunuz ama Jagdtiger'ı muhtemelen düz aşağı delersiniz ki burada yandan gördüm. Yandan yapıştırdım anında. dört yüz kırkı, dört yüz kırkı da burada vurdum. Şimdi özellikleri bırakalım. Hemen maça devam edeyim ben. Karşı tarafta bir I S dört var. E, H mermiyle delemeyeceğim. Nişan alıyoruz bakın ama istediğim yere gitmiyor. Ön altına nişan aldım. Ön üst tarafına gitti. Fark ettiyseniz nişan alması e, iyi sayılmaz yani. Orada bayağı bir nişan aldım. Bekledim yani. Bekleme süresi birazcık yüksek. bir doksanlık bir nişan alması var ama o da olsun. Yani tankın birçok <laughs> özelliği gerçekten çok iyi. Şimdi arkaya geldi. Şu an e, tam H mermiyi atacak pozisyona geldi. Kıçına gördüğünüz gibi yapıştırıyorum burada. dört yüz kırk mı yazdı? O civarda bir hasar vurduk. İkinci maçta yaklaşık dört bin beş yüz kırk altı hasarla noktaladıktan sonra bakalım neler vermiş maç sonunda. Şöyle bir e, küçük bir dezavantajı da var. E, H mermi arkadaşlar bunun gold mermisi olarak geçtiği için birazcık pahalı. Yani kredi sıkıntısı olanlar bu tankla böyle üst üste oynadıkları zamanlar böyle eksileri görebilirler. Aklınızda olsun özellikle o ikinci mermiyi yani H mermiyi çok fazla kullandığınız zaman. Bu tank oynaması o kadar kolay bir tank değil. Ee, özellikle tankların, her tankın, rakipteki her tankın zayıf noktalarını bilmeniz gerekiyor. Neresine atacağınızı bilmeniz gerekiyor. Çünkü H mermiyle kullandığınız zaman, yani bu tankı tam randımanlı olarak kullandığınız zaman, kullanacağınız zaman her şeyi bilmeniz gerekiyor. O yüzden ilk seferinde gidilmesi gereken bir tank değil. Ama e, birçok tank aldınız, T altmış iki A'yı aldınız, M kırk sekiz E L M'i aldınız. Bu tankı boş geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten değeri bilinmiyor. Yani e, benim çok yüksek dakika başına hasar, dakika başına hasar demişim. Ortalama hasarla oynadığım bir tank. Basın hesabında oynuyorum özellikle son bir iki haftadır. üç bin yüz elli ortalama hasarla oynuyorum ki gayet iyi abi F V kırk iki. Normalde yani bir M kırk sekizde iki bin dokuz yüzlerde oynuyorum. Tamam, T altmış iki W yüz kırk daha yüksek ama yani benim düşüncem e, hem keyif veriyor hem de gayet başarılı bir tank yani. Garip atışlarla sektirebiliyorsunuz. Özellikle H ile böyle adamları yakaladım mı yapıştırıp dört yüz kırk dört yüz elliler gerçekten keyifli bir medium tank için. Yani bir medium tanksınız, E beşten fazla vuruyorsunuz. Bir ağır tanktan fazla vuruyorsunuz. Yani bunun keyfine e, diyecek yok arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi yeni harita Normandiya mı Normandiya mı ne haritası da gerçekten çok hoşuma gitti. Sonunda Wargaming bir işi tam yaparak güzel bir harita getirdi. E, tamamen aşağı tarafı var, orta tarafı var ve bu sağ tarafı var. Yani üç tane nokta var burada. Gayet güzel. Genelde bu sağ tarafı tercih ediyorum ama e, takımımın da durumuna göre bazen buradan birkaç defa tecavüze uğradığım da oldu. Geldim burada bir spot yapayım dedim. Kimse gelmemiş bizimkiler, aşağı gitmeyi seviyorlar genelde. Ama harita genel olarak arkadaşlar güzel. Yani zevkli bir harita. Uzun zamandır gelen en zevkli harita da diyebilirim hatta. Baktım burada çok fazla zorlayama şansım yok. Ee, arkada çok fazla T D var. Ortada mouse var. Bizim bu T L yediye bir tecavüz edecekler hissine kapıldım. T L yedi ölene kadar en azından burada bir K, bir buçuk K vururum diye düşün, düşünerekten ilerliyorum. Bakalım yapabilecek miyim?
Burada I S'yi gördüm. Bir atış yaptım I S'ye. I S'de şu an tamamen T elli yedi Heavy odaklı. Paletini alacağım o adam oraya gidemesin diye. T elli yediyi birazcık kurtarmaya niyetlendim burada. Ama o atışı yedi galiba. Yok yemedi. Şu an yedi beş yüz on ikiye. Bir daha paletini alacağım. Sen bir dur bebeşim orada. Böyle bayılıyorum abi. Böyle gitmeye çalışıyorlar. Paletini alıp gidemiyorsun ya. <laughs> En sevdiğim olay şu oyunda. Yandan bir H'ye bakayım dedim. Sarı gösterdi. Vazgeçtim. Bir daha paletini aldım. Adamın üç sefer paletini aldım. Kıl olmuştur şu anda bana. <laughs> Kımıldayamıyor. Son açılı yaptıktan sonra şimdi ilerliyorum. Ne var geride? Mouse'la falan şimdilik hiç acelesi yok. Orada, orada bir tane grill var. H mermiyi vurup dibine kadar hasarı çekebileceğim. Ki bana da bakmıyor. En bayıldım. Evet, ilk atışımız dört yüz kırk üç. Kaçma abicim, kaçma kaçma. Bırak vurayım şu H'leri rahat rahat. İkinci atışımız dört yüz dokuz mu çekti? Bu biraz daha düşük çekti. Neyse ki geliyor adam, kaçmadı. Beni dinledi. Sağ olsun grillciğim. İkinci atış yapışıyoruz. dört yüz doksan altı mı yazdı? Göremiyorum tam abi. Bu arada bu video yedi yüz yirmi p. Ee, iş yerinden bilgisayara getirmeyi unuttum arkadaşlar bu sefer. Mecbur kendi bilgisayarımda yapıyorum. Kendi bilgisayarda bin seksen yapınca kasıyor. Bir dahaki hafta şey yaparım. Ee, normal kendi bilgisayar, iş yerindeki bilgisayarı alıp bin seksen yaparım bir dahaki videoyu. Evet, yine sevdiğim olaylardan bir tanesi T altmış iki A. Tareti bana bakıyor ama kıçı da bana bakıyor. <laughs> Rahatça vuruyorum. Şu an önünü döndü. Ee, bu yüzden riske atmayacağım. Ee, riske atarsam beni çekme ihtimali var <laughs> T altmış iki A'nın. Gerçi şuradan yiyecek bizimkilerden. Aynen. Diğer atışı yapamadım ben bile. İkinci maçta beş bin üç yüz sekiz vurduk. Galiba güzel bir maç çıktı yine. Bakalım tam olarak ne kadar vurmuşuz. Son maç bayağı zevkli bir maç. Evet, beş bin üç yüz dokuz vurmuşuz. bir vermiş. Az gelmemiş. bin üç yüz elli beşlik bir saf deneyim. Güzel maç çıkmış. Evet, dördüncü maça geçelim. Son maçımız gayet güzel bir maç. Hasarın dibine vurduğumuz maçlardan bir tanesi. E, haftaya hangi videoları koyarım bilmiyorum. İnanılmaz güzel maçlarım vardı ama sağ olsun e, Wargaming Update ile bütün maçlarımı çöpe atmış durumda. Şu an hali hazırda herhangi bir tane videom yok. Ama bu hafta bu etkinlik başlayacaktı galiba. E, seviye altı P Z'yi çekmem muhtemelen. Zaten bildiğimiz bir tank. Oyunda nereden baksan bir buçuk iki seviye olan bir tank. Seviye altı bir tank. E, kısaca bahsedeyim. E, alın kesinlikle kasın yani. E, çok öyle üst plana çıkan bir tank değil ama kendi seviyesinin e, bir tık üzerinde. Bunun da top özellikleri bakımından bir tık üzerinde. Gerçekten inanılmaz güzel nişan alan, attığını vuran ve çok da iyi bir dakika başına hasarı olan bir topa sahip. Bunun haricindeki diğer özellikler vasat. E, hızlanması, hareket kabiliyeti vasat bir medium için. Zırhı bir vasat. Taret kullanabilirsiniz. Taret gösterebilirsiniz. O bakımdan birazcık iyi sayılabilir ama onun haricindeki özellikleri vasat ama topu gerçekten güzel bir topu var. E, bildiğiniz gibi bu Noel ağacını süsleyerek T yirmi iki e, tank kazanma şansına sahipsiniz. Basın hesabında e, kaç dört yüz beş yüz bin gold vardı.
E, muhtemelen altınla e, o ağacı bir şekilde e, süsleyerek o tankı düşürürüm. Yani dolayısıyla hafta içi size T yirmi iki inceleme videosu çekebilirim arkadaşlar. Ne şekilde alabiliyorsunuz? Bundan da bahsederim. Muhtemelen bayağı bir gold harcamak gerekecek Noel ağaçlarında. Öyle yine yüzde birlik, yüzde ikilik bir düşürme ihtimali olur. Yani sadece aranızda bu videoyu izleyen arkadaşlardan sadece iki ya da üç kişi, üç kişisi o tanka sahip olabilecek diye düşünüyorum. Ben de muhtemelen alamam. Yani şu an hesabımda dört bin beş yüz gold var. dört bin beş yüz gold'da o tankı düşürme ihtimalim yok. Şöyle bir yirmi yirmi beş K gold'da belki. Bilmiyorum, etkinlik hakkında hiçbir bilgim yok. Noel ağacı süsleyeceğiz. O süslenen ağaçta sonra tank mı çıkacak ne? Watt P C'de vardı. Watt P C oynayanlar bilirler daha çok. Benim fazla bir bilgim yok. Ama hafta içi öğrenmiş olacağım. En azından e, basın hesabındaki gold'u kullanarak gösteririm bunu size. Tankın incelemesini çekerim. E, güzel bir tank olacak diye hissediyorum. Kağıt üzerindeki özellikler çok fazla umut vaat etmesi de e, bir şekilde o tankın ben iyi olacağını düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz incelemesini sizlerle e, muhtemelen Salı günü şey gelecek, olay başlayacak. Çarşamba ya da Perşembe günü koyarım o tankın incelemesini. Eğer ki düşürebiliyorsam. Yani muhtemelen düşürürüm. beş yüz bin beş yüz K gold var yani. Eğer ki gold'la olacak bir olaysa düşürürüm arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. E, fazla zorlamıyorum. Uzaktan atışlar yapıyorum. Gördüğünüz gibi yine H, H mermiye çektim. dört yüz kırk altıyı yapıştırdım. Adamın topu mopun da gitti burada. E yüzcüğüm gelmiş. E yüze hiç riske etmiyorum. A P C R mermiyi vuruyoruz. Şöyle bir tankla şöyle bir sıkıntı yaşayacaksınız arkadaşlar. Aklınızda olsun yani. Böyle karşınızda böyle bir taret gösteren E yüz var. Yani e, adamın taretini adam açı vermesini hiçbir şekilde delemeyeceksiniz. Eğer ki bu mermiyle kullanıyorsanız. Bu yüzden o tarz durumlarda hiç zorlamayın abi. Adamla kapışmayı. Tamamen kıçınızı dönün. Farklı yere gidin yani. Bu tankla bakın buradan ön altını görebiliyorum. Ön alttan delebiliyorum ama taretten delemiyorsunuz. I S yediyi e, ön üst tarafından kesinlikle delemezsiniz. Yani hit merminiz yok. Yani yüksek delen bir gold merminiz yok. Aklınızda olsun. Burada şu adamı e, üst ele geçiremesin diye bir tane daha vurayım dedim de bir atış daha yedim oradan. Adam da inatla yani ölmek uğruna o C'yi ele geçirecek. Kafaya koymuş o C'yi. Ve öldü gördüğünüz gibi. <laughs> Böyle oyuncu olmayın abi. Siktir edin üstü. Üstün önemi yok. Hasarınıza bakın. Her zaman söylerim abi. Hasarınıza bakın. Şimdi E yüz öldükten sonra şu sağ tarafa doğru ilerleyebilirim. Maç kritik. dört birden bu duruma getirdik. Bakalım çevirebilecek miyiz maçı? Şurada I S yedi var. E dört diğer tarafta. Yani aslında şu I S yedinin arkasına gidip ona e, H mermi vurabilirim. H mermi vuramasam da en azından adamın dikkatini çek-, değiştirebilirim. Şu E L M e, ölene kadar bayağı bir hasar yapmam gerekiyor. Maç çevirebilmek adına. Şu an çünkü o adamların hepsi E L M'e odaklanmış. Niye? Canı az. E, oyundaki oyuncuların yüzde doksanı da e, çok kill peşinde olan insanlar böyle. Umurlarında değil farklı şeyler. O adamın elli canım var. Ona vurayım da öldüreyim. <laughs> O adamı öldürdüm. E, geriye kalan hiçbir şeyin önemi yok.
Yani bir adamı öldürmek uğruna bir iki K'nın e, sallayan tipler var böyle. Hasarı sallayan tipler var. Neyse I S D'yi aldık. Burada son atışım çok saçma bir şekilde sekse de I S D'yi aldık. Geriye ne kaldı? Şu an üç üç durumdayız ama o ellem fazla işebileceğini zannetmiyorum. Aa, burada full canlı bir yüz kırk var. O da beni bekliyormuş. İlginç. Burada bana kilitlenmiş. Aslında burada mesela H mermi atabilirdim. Yan tarafına da atabilirdim ama riske etmedim. Mermi değişmekle falan vakit kaybetmek. Yani bilgisayar oynayanlar için çok daha hızlı ama mobilde o kadar hızlı değil arkadaşlar. Merminin açık kalmasını da sevmiyorum o olayı. Ha, bana geliyormuş lan. Ben diğer tarafa gidiyor zannettim. <laughs> Adam oradan da ulan madem bana geleceksin köprüden gel. Niye aşağı inip oradan tekrardan oradan çıkıyorsun? <laughs> Garip garip tipler. Yalnız fark ettiniz misiniz? Fark ettiniz mi bilmiyorum ama o T L dört de bana atıyor oradan. Önünde I S'li olan T L dört. Muhtemelen I S'liyi delemiyor. <laughs> Oradan beni tercih ediyor. Son atışta sektirdim burada. O yüz kırk alıp hemen sol tarafa yönelmem lazım. E, hasarım çok iyi çünkü daha da yükseltmem gerekiyor. Şu adamların ikisini de alırsam burada gördüğünüz H'yi çektim. dört yüz kırk seksen mi? dört yüz sekseni yapıştırdım. Bilerek T L'leri vurmuyorum. Maç zaten bizde. Şu an hasar peşindeyim. Yani bu, bu tarz durumlarda arkadaşlar maç sizdeyse o adama vurmayın abi. Canı az olan adama vurmayın. Hasarınızı yapın. Canı yüksek olana vurun. Tabii ee, maç çok kritik durumdaysa tabii ki kile gidin. Son atış yapamadım. Evet öyle bakalım ne kadar vurmuşuz. Evet. altı bin dokuz yüz elli dokuz neredeyse yedi K vurmuşuz. Videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere millet.